Herkese merhaba. Bugün sizlere Rampage direksiyon setinin driver'ı nasıl kurulur onu göstereceğim. Tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Buraya Rampage W20 segment yazıyoruz. Segmentler. XT'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Teknik özellikler indirmek için tıklayın. Buraya bastığımızda iniyor gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Dosyayı açıyoruz. Burayı kapatalım. Masa üstüne atayım şöyle. Buraya ayıkla diyoruz. Geldi gördüğünüz gibi Rampage W20 sürücü. Tıklıyoruz buna. Çalıştırıyoruz buradan. Evet dedik. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Ben burada hayır diyorum. Siz de finish yazacak. Finish'e basacaksınız. Şimdi test etmek için buradan USB oyun denetleyicisine gireceğiz. Burada sizde Vihel yazar sadece, böyle iki cümle bir şey yazar. Size bu sürücüyü indirdikten sonra bu yazacak arkadaşlar. LS Racing. Sürücüyü kurduktan sonra USB'yi çıkar tak yapın. Sonra buradan özelliklere tıklıyoruz. Buradan test edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi driver'ımız bu şekilde. Tuşları buradan titreşim testi de yapabiliyorsunuz. Buradan titreşim gücünü arttırıp yükseltebilirsiniz. Buradan tamam diyoruz. Buradan da tamam diyoruz. Bu kadar da arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.